Merhaba değerli arkadaşlar. Canlı yayındasınız. L G S kampımız devam ediyor. L G S enerji kampındasınız. Enerji tavan, çalışmaya devam, soru çözmeye, canlı yayınlara, konu anlatımlarına devam diyoruz. Şimdi canlı yayında o yorumları yazıyorsunuz. Görüyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, isimlerinizi birkaç okuyacağım. Değerli arkadaşlar, bundan önceki dersimizi izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu onun ikincisi. Orada çarpanlardan bahsettik hep. Bu dersimizde de katlardan bahsedeceğiz. O yüzden aslında ekok bölümünü bağımsız olarak inceleyeceğimizi söyleyebilirim. Ama çarpanları bilmemiz, bölen listesini bilmemiz de burada çok önem arz ediyor. Dersin açıklama kısmında hemen P D F'i indirip çıktı alıp siz de yazarak çalışabilirsiniz ve yüksek başarılar elde edebilirsiniz. Birkaç isim hemen bakacağım. Ondan sonra dersimize hemen hızla geçeceğiz. Hasan Basri Keleşoğlu, Hacer Bozca, Fatma Karakurt, Mahmut Yılmaz, Sümeyra Salan. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Birçok arkadaşımız şu an canlı yayında bizleri izliyor. O zaman en küçük ortak kata yani ekoka başlayalım. Ekok denmesinin sebebi şu en küçüğün, en küçük ortak katın baş harfleri arkadaşlar. O yüzden ekok diye söylüyoruz. Şimdi burada ortak katlardan öncelikle bir nasıl bulunuyor, nasıl çıkarılıyor onu bir gösterelim. Sonra zaten sizlere çok güzel L G S tarzı, böyle L G S'de çıkabilecek tarzda sorulardan, böyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın sevdiği soru tarzlarından sizlere göstereceğiz. Yani oraya da geleceğiz. Öncelikle bir şu temel kısmı hemen halledelim hızlıca. En küçük ortak kat dediğimizde öncelikle bir sayıların katlarını bulalım. on beşin katlarını bulmak istiyorum. Şimdi on beşin bir katı nedir? on beştir. on beşin iki katı nedir? otuzdur. on beşin üç katı nedir? kırk beştir. on beşin dört katı nedir? altmıştır. on beşin beş katı nedir? yetmiş beştir. Dikkat edin, hep on beş on beş ekleyip gidiyorum zaten. Sonra doksandır. Efendim işte yedi katı nedir? yüz beştir. sekiz katı nedir? yüz yirmidir. Ve nokta nokta bu böyle devam eder gider arkadaşlar. Her zaman böyle yazmayacağız. Ama bir görün, işin mantığını çözelim. yirminin katlarına geldiğimizde yirminin katları nelerdir dersek yirmiden başlıyorum. yirmi çarpı bir yirmi, sonra kırk, sonra altmış, sonra seksen, sonra yüz, sonra yüz yirmi diye devam ediyorum. Yani yirminin bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı, altı katı vesaire diye yazıyorum. Yeterli. Dikkat ettiyseniz bazı katlar ortak oldu. Yani hem on beşin katı hem yirminin katı. Dikkat ettiğiniz umarım. O zaman hemen burada yazalım. Diyelim ki altmış burada ortak kattır. Ama aynı zamanda yüz yirmi de ortak kattır. Ve ortak katlar da katlanarak gider. Zaten ekokun mantığında arkadaşlar katlanma var. Hani böyle bir şey de vardı ya, katlanarak gider. Tamam. Burada yani altmış, yüz yirmi, yüz seksen böyle altmışar altmışar Bu ortak katında artacağını, hareket edeceğini söyleyebilirsiniz. Neyse, orayı uzatmayalım. on beş ve yirminin ortak katları dediğimizde o zaman ben şuraya yazmak istiyorum. altmışı yazabilirim. Sonra neyi yazabilirim? yüz yirmiyi yazabilirim. yüz yirmiyi yazdım. Sonra neyi yazdım? yüz sekseni yazdım. Sonra neyi yazdım? iki yüz kırkı yazdım. Nokta nokta. İşte bunların içinde arkadaşlar şu an en küçüğü ne çıktı? altmış çıktı. Bu ortak katların içinde en küçüğü altmış olduğu için ben şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki ekok, ekok en küçük ortak kat on beş yirmi eşittir neye? altmışa. Bu şekilde en küçük ortak katı bulmuş olacağız. Ama tabii bunun başka yöntemi var. Ne var? Bölen listesi var arkadaşlar. Bölen listesi yaparken on beş ve yirmiyi şöyle aralarında bir miktar boşluk bırakarak yazıyoruz. Ve çizgimizi çekiyoruz. Bölebileceğimiz en küçük asal sayıyla bölmeye başlıyoruz. Ne var? iki var değil mi arkadaşlar? on beşi ikiye bölüyoruz. Tam bölünmediği için aynen aşağıya indiriyoruz. yirmiyi ikiye bölüyoruz. Tam bölündü. yirmiyi ikiye böldüm on yazıyorum. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Neden? Bak ikiye bölünen varsa o şekilde devam ediyorum. on beş yine bölünmedi. Yine aşağıya indirdim. Bak bölünmeyeni aynen aşağıya indiriyorsun. onu ikiye böldüm beş. Sonra üçe bölüyorum. Çünkü ikiye bölünen kalmadı. on beşi üçe bölüyorum arkadaşlar beş. beş bölünmediği için aynen aşağıya indiriyorum. beşi beşe bölüyorum arkadaşlar bir. beşi beşe bölüyorum bir. Ve dikkat ettiyseniz şurada bu sayıların, şu asal çarpanların hepsini çarptığımızda, yani iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş dediğimizde bunların hepsini çarptığımızda aslında bizim bulduğumuz altmışa eşit oluyor. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı beşten altmış. Buradan da ekoku bulmuş olduk. Demek ki arkadaşlar biz bölen listesiyle kolayca ekoku böyle bulabiliyoruz. Şimdi korsan yöntem dediğimiz şeye geçmeden önce yüz altmış ve yüz seksenin ekokunu normalde nasıl buluyorduk? yüz altmış ve yüz sekseni yazıyorduk. Şöyle biraz boşluk bırakalım. Çizgimizi çekelim. Bölebileceğimiz en küçük asal sayıyla bölmeye başlıyorduk. yüz altmışı ikiye böldüğümüzde seksen, yüz sekseni ikiye böldüğümüzde doksan. Bu şekilde yazdık. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Çünkü bölünen var. sekseni ikiye böldüğümüzde kırk, doksan ikiye böldüğümüzde kırk beş. Hala ikiye bölünen var. kırk ikiye böldüğümüzde yirmi, kırk beş tam bölünmediği için aşağıya indiriyorum. Dikkat edelim buna. Bölünmeyeni direkt aşağıya indirdik tam bölünmediği için. Sonra ikiye bölüyorum yirmiyi on, kırk beş yine tam bölünmedi, aşağıya indiriyorum. on ikiye bölüyorum beş, kırk beş yine tam bölünmedi, aşağıya indiriyorum. Daha sonra bak bu üçe bölündüğü için üç ile devam ediyorum artık. ikiye bölünen kalmadı tam olarak. kırk beşi üçe böldüm on beş, beş üçe tam bölünmediği için aşağı indiriyorum. on beşi üçe böldüm beş, beş tam bölünmedi, aşağı indiriyorum. Sonra beşi beşe böldüm bir, beşi beşe böldüm bir ve işlem bitti. Ve en küçük ortak katta arkadaşlar şuradaki sayıların hepsini çarpıyoruz. Çarparken de iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki çarpı üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. otuz iki çarpı kırk beş olacak arkadaşlar. Bunu da alt alta çarpabilirsiniz. otuz iki ile kırk beşi hemen alt alta çarpalım. beş kere iki on, beş kere üç on beş, bir elde on altı.
dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. Buradan ne elde ediyorum? sıfır, dört, bin dört yüz kırkı elde ediyorum. Tamam. Bu yöntem bildiğimiz bir yöntem. Fakat daha kolay bir yöntem var. Normalde tasvip etmediğimiz bir yöntem aslında ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. yüz altmış ve yüz sekseni yazdınız. Bak bunların bölüneceği sayıyı direkt gördünüz. ona bölünüyor ya. onla başlayın. yüz altmışı ona böldüğünüzde on altı. yüz sekseni ona böldüğünüzde on sekiz. Normalde böyle bir şey aslında yapılmaz arkadaşlar. Ama sonuç yine aynı çıkacak bakın. Sonra bunu ikiye bölüyorum. on altıyı ikiye bölüyorum sekiz. on sekizi ikiye bölüyorum dokuz. Daha sonra hadi sekizi ikiye bölsem dört. E dokuz bölünmeyecek, devam edip gidecek. O yüzden sekizi sekize bölüyorum bir. dokuzu bölemedim, aşağı indirdim. dokuzu dokuza bölüyorum bir. Buradan ne elde ediyorum? Bak şunları çarptığımda arkadaşlar sekiz kere iki on altı. on altı çarpı ondan yüz altmış. yüz altmış çarpı dokuzu elde ediyorum. E yüz altmış ile de dokuzu çarparsam daha kolay bir şekilde yine neyi buluyorum? bin dört yüz kırkı buluyorum. Yani burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster böyle yapın. Hani daha kısa yol arıyorsanız. İsterseniz ben bildiğim yoldan şaşmam. Bu şekilde öğrendim diyorsanız bu şekilde de yapmanızda problem yok arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bir de burada eşitleme yaparken şunu da söyleyeyim. Mesela şimdi sekiz kere iki on altı, on altı çarpı on yüz altmış ya. yüz altmışı mesela dokuzla çarptığında yine bak bin dört yüz kırkı elde ediyorsun. dokuz kere iki on sekiz, on sekiz çarpı on yüz seksen. O zaman yüz sekseni de sekizle çarptığında elde ediyorsun. Yani hani bu eşitlemeleri yaparken de bu şeyleri kullan. Bu şekilde pratiklikler işine yarayacaktır. Zamandan kazandıracaktır. Problemleri çözerken nelere dikkat edeceğiz? Ben burada şöyle bir şey söylüyorum. Bana parçaları söyle, sana ekokunu söyleyeyim. Yani parçalar varsa arkadaşlar, bakın parçalar varsa bu şekilde olduğunda bütüne ulaşılacaktır ve parçadan bütüne gidilen sorularda ekok sorusu, ekok problemi olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani yine de mantığına bakmamız lazım. Mesela çiçek böcekleri saymışlar. Üçer, beşer. Sonra diyor ki bunlar kaç tanedir? Yani bunları böyle önce bir gruplandırmışlar. Sonra bunların tamamı soruluyor. Yani parçadan bütüne gidiyor. O zaman burada ekok sorusu vardır diyebilirsiniz. Farklı günlerde nöbet tutuluyor ya da farklı saatlerde hareket eden otobüsler var. Ya da işte farklı zamanda çalan ziller var. O zaman siz bunlar aynı ne zaman çalarsa, aynı nöbet ne zaman, aynı zaman çalacakları zaman, aynı zaman gelecekleri zaman soruluyorsa arkadaşlar. Yani yine aslında parçadan bütüne gidiliyordur. Çünkü biri üçer üçer, biri beşer beşerken bunların e, bu ortak katı soruluyordur. O zaman siz burada yine ekok vardır diyebilirsiniz. Farklı sayılara bölüp bölünen sayı soruluyorsa, mesela bir sayı üçe bölmüş, bir sayıyı beşe bölmüş, hatta kalanlar falan da var. Bunun bölünen sayısı soruluyorsa yine buradan parçadan bütüne gidiyorum ben. Ya o zaman ekok kullanıyorum diye düşünebilirsiniz. Özetle arkadaşlar, bu aklınızda kalması için çok güzel bir şey. Kısacası Parçalardan bütüne ulaşılıyorsa, parçadan bütüne gidiş varsa siz burada ekok vardır diye kuşkulanabilirsiniz. Ona göre soruya giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, şimdi burada mantığa dikkat etmenizi istiyorum. İki tane soru tarzımız var. Bunlardan sonra direkt artık L G S tarzı sorularımıza geçeceğiz. Şimdi mantığa bakalım. Arzu kitaplarını sekizer ve on yedişer grupladığında, yani saydığında her defasında beş kitabı artıyor. Yani aslında böyle bir şey var. Burada kitaplar var. Bu kitapları sekize bölüyor, beş kalanını veriyor. on yediye bölüyor, beş kalanını veriyor. Hmm, yine parçadan bütüne gidiş var diye düşünebilirsin. Zaten buna göre Arzu'nun kitap sayısının iki yüzden fazla olduğu bilindiğine göre en az kaç kitabı vardır denilmiş. Ya zaten iki yüzden fazla olduğu da biliniyormuş arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim. Demek ki biz burada o kitap sayısına, yani bu parçalardan o bütüne ulaşacağız. He, o zaman ekok olacak diye burada hemen söyleyebilirsin. Yani bu bir ekok sorusudur diyebilirsin. E o zaman sekiz ve on yedinin biz ekokunu bulalım. sekiz ve on yedinin ekokunu bulurken biraz önceki yöntemi aslında yine kullanabilirsiniz ama ikiye bölelim. sekizi ikiye böldük dört. on yedi bölünmedi. Zaten asal sayı on yedi. ikiye böldük iki. on yedi bölünmedi. Aşağı indirdim. ikiye böldük iki. bir. on yedi bölünmedi. Aşağı indirdim. on yediyi on yediye böldüm arkadaşlar. bir. Buradan ne elde ediyorum? Bakın şimdi ekokunu bulmak için şuradaki asal çarpanların hepsini çarpıyorum. O da ne yapıyor aslında? sekiz çarpı on yedi yapıyor. on yedi ile sekizi çarptığımızda ne elde ediyoruz? yedi kere sekiz elli altı. sekiz kere bir sekiz. beş ekledim. yüz otuz altıyı elde ediyorum arkadaşlar. E şimdi yalnız burada beş artıyor diyor. Bak şimdi beş arttığı için yüz otuz altıya beş eklersin, yüz kırk bir dersin. Yanlış olur. Neden? Çünkü sana burada en az kaç kitabı vardır derken iki yüzden fazla olduğunu da belirtiyor. O zaman sen bu ekokun, bak bu ekokun iki katını almanız gerekiyor. İki katını aldığında yüz otuz altının, yani iki katını aldığında iki yüzden fazla olduğunu görüyorsun. Üç katını da alabilirsin ama iki yüzden fazla en az kaç kitabı vardır dediği için yüz otuz altının bir de iki katını alıyorum. Yani ekokunun da katını alıyorum arkadaşlar. altı kere iki on iki. üç kere iki altı. Bir elde yazdım. iki kere bir iki. iki yüz yetmiş iki yaptı mı? Yaptı arkadaşlar. Şimdi bu iki yüz yetmiş iki beş kitap artması için beş de eklerim ben bunlara. Çünkü o kalanı vermesi şu an iki yüz yetmiş iki tam bölünüyor sekiz ve on yediye. iki yüz yetmiş ikiye beş eklerim. Buradan cevabı ne bulurum arkadaşlar? iki yüz yetmiş yedi kitabı vardır bulurum. Bir de burada ya hem hocam fazla diyor hem en az diyor. Burada işte hani biraz okuduğumuzda anlamamız önemli. Biraz yeni nesilimsi ama ben mantığı açısından önemli olduğu için buraya özellikle bunu aldım. Bu arada birçok arkadaşımız yine bulmuş. Fatma Çiçek, Sami Yusuf Karadaş. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ben burada mesela yüz kırk bir bulan öğrencileri de hani çok görmüyorum. Neden derseniz biraz dikkat de gerekiyor. Yüzünüzü gösterin hocam diyenler var. Arkadaşlar gösterdiğimizde de hocam dikkatimiz dağılıyor. Sürekli kendinizi, yani böyle e, diyorsunuz, üzülüyorum bak sonra. Ha. Tamam mı? Ben aslında burada göstermemek amaç sizinle iletişime geçebilmek. Yani burada yüz yüze gelebilmemiz, göz göze gelebilmemiz en azından. Yani biliyorum orada sizin de enerji tavan, kampa devam dediğinizde bol enerjiler diliyorum. Enerjisi az olanlara da bol enerjiler diliyorum. Enerji olmadan olmaz bu işler bak yani. L G S iki bin yirmide kalan sürede enerjimizi tavan yapıp buna göre çalışıp buna göre başarılı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu sorularda ne yapacağız diyelim. Böyle verildi. Bunları hiç çarpmanıza falan gerek yok. Ekok'un mantığı ne arkadaşlar? Asal çarpanların hepsini alıyorsunuz, öyle değil mi? Ya şimdi asal çarpanların hepsini aldınız. Bölen listesinin hepsini alıyorduk ya, biraz önce yaptık. E şimdi mesela şurada yaptık yani, hepsini alıyorduk. O zaman sen burada iki üzeri iki var, iki üzeri üç var. iki üzeri üçü alman gerekir ekokta. Yani hepsini aldığın için iki üzeri ikiyi alsan hepsini almış olmuyorsun. iki üzeri üçü alırsın. Sonra hocam burada beş var, burada yok. O zaman alırsın. Neden? Ya çünkü hani biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsini alıyoruz burada. Mesela ya bu on yediye bölünmüyor ama yine on yediyi alıyoruz yani. Hani birinde olduğu için. O zaman ne yapacaksın? beşi de alacaksın. O zaman yediyi de mi alacaksın? Hayır. yedi üzeri iki alacaksın. Neden? Bak yedi üzeri iki burada daha büyük. Yani hepsini alabilmen için yediyi alırsan hepsini almamış olursun. yedi üzeri iki diyeceksin. yedi üzeri ikiyi yazdım. Sonra ne var? Burada on bir var. Burada yok hocam. Önemli değil. on bir alıyorsun. Yani asal çarpanların hepsini alman gerekiyor. Bu mantıktan hareket etmen gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyorsun? Ekokunu bulmuş oluyorsun. Hesapla demezler. Derlerse de açar çarparsın bunları. Herhangi bir sorun olmaz. Buradaki temel mantık ekokta bunların üstlerinin en büyük olanları alacaksın. Bir de hani birinde var birinde yoksa onu da alacaksın yani. Hani, tamam mı? Çünkü en küçük ortak katta katlar olacağı için arkadaşlar hepsini almamız gerekiyor. Geldik L G S tarzına. Çoğunuz bu anı bekliyorsunuz. Bu anı bekliyorsunuz. Biliyorum ama biz o temel anlatımı da yapmamız gerekiyor. Çünkü daha yeni çalışmaya başlayanlar da olabilir. Hiçbir şey için de geç değil arkadaşlar. Şimdi geldik. Bir markette iki farklı marka çay satılmaktadır. Aşağıda biri altı yüz gramlık, diğeri sekiz yüz gramlık paketler içinde satılan bu çaylar ve satış fiyatları gösterilmiştir. altı yüz gramlık A marka otuz iki lira, sekiz yüz gramlık B marka otuz altı lira. Bir gün içerisinde marketin A marka çayın satışından elde ettiği gelir ile B marka çayın satışından elde ettiği gelir eşit olmuştur. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Şimdi burada ekok çözdüğümüz için ha bu ekok sorusu dersiniz tabi de. Zaten şuradan da demeniz lazım. Bakın böyle otuz iki otuz iki satıyor. Böyle otuz altı otuz altı satıyor. Sonra bir gelir elde ediyor. Bu elde ettiği gelir eşit oluyor. Demek ki bir ortak kat bulacağız burada. Buna göre marketin bir gün içerisinde bu iki çaydan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç pakettir denilmiş arkadaşlar. Şimdi bakın burada hocam ben altı yüz ile sekiz yüzün ekokunu bulacağım. otuz iki ile otuz altının ekokunu bulacağım. Bir kere orada anlaşalım. Değerli arkadaşlar burada gelirler eşit olmuştur dediği için otuz iki ile otuz altı liranın ekokunu bulmamız gerekiyor.
otuz iki ile otuz altıyı yazdım. Bölebileceğim en küçük asal sayıyla başladım. Gerekirse korsan yöntem de yapabilirsiniz ama gerek yok. Bunlar zaten küçük. otuz ikiyi ikiye böldük on altı, otuz altıyı ikiye böldük on sekiz. Bir de bunu böyle zihinden bölemiyorsanız kenarda bölün. Hiç önemli değil yani. Hani on altıyı ikiye böldük arkadaşlar sekiz. on sekizi ikiye böldük dokuz. sekizi ikiye böldük arkadaşlar dört. dokuz tam bölünmedi, aşağı indirdik. dördü ikiye böldük iki. dokuz tam bölünmedi, aşağı indirdik. iki ikiye böldük bir. Sonra ne yapıyoruz? dokuzu yine tam bölünmedi, aşağı indirdik bu arada. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? dokuzu üçe bölüyoruz üç. üç üçe bölüyoruz bir. Şimdi burada bunların hepsini ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada arkadaşlar beş tane ne görüyorum ben? iki görüyorum. Yani otuz iki var burada değil mi? O zaman ne yapıyorum ben? iki üzeri beş ya bu. Şimdi yani ya da bunları tek tek çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı çarpı iki otuz iki. otuz iki çarpı dokuz diyeceğim. Tamam, otuz iki çarpı dokuz diyeceğim. Ekoku bulacağım. Yalnız bak burada benim asıl göstermek istediğim yöntem farklı. Sen şimdi burada otuz iki çarpı dokuzdan ekoku buluyorsun ya. Hiç çarpmana gerek yok. Yani sen bu otuz ikiyi dokuzla çarpıyorsun. Eşitlemek için sen bu otuz ikiyi bir de en az satış demiş ya, zaten ekoktan olacağı da belli. Sen bundan o zaman dokuz paket satacağını söyleyebilirsin. Bak bu yöntem çok önemli arkadaşlar. Şimdi ekok dediğimiz şey otuz iki ile dokuzun çarpımı. Yani sen burada bak şu otuz ikiyi görüyorsun zaten. Burası otuz iki, burası dokuz. E, otuz ikiyi sen eşitlemek için neyle çarparsın? dokuzla çarparsın. otuz altıyı neyle çarparsın? Ona da bakalım arkadaşlar. Dikkat edin bak. iki kere iki dört. üç kere üç dokuz. dokuz kere dört otuz altı. O zaman sen otuz altıyı da dikkat et. otuz altıyı da iki kere iki dört. dört kere iki sekiz ile çarparsın. Yani sen otuz iki ile dokuzu çarpsan da ekoku bulursun. otuz altı ile sekizi çarpsan da ekoku bulursun. O yüzden burada kaç paket olması gerekir? sekiz paket olması gerekir. dokuz, sekiz daha toplam on yedi paket en az yaptığı satış miktarıdır diyoruz. Mükemmelsiniz. Çoğunuz arkadaşlar doğru cevabı bulmuşsunuz. Bulamayan arkadaşlar da tekrar tekrar bu çözümü canlı yayından sonra izlesinler. Mantığı kapmaya çalışsınlar. Bir de bakın burada dediğim şu olayı anlamanız size zaman kazandırır. Yoksa otuz iki ile dokuzu çarpıp sonra tekrar otuz ikiye böleyim falan. Yok işte sonra tekrar otuz altıya böleyim falan demek yerine ya bu ekokun içinde zaten otuz iki çarpı dokuz bu. O zaman bu dokuz olması lazım ki ekoku elde edeyim. Bu işte nasıl otuz altı elde edebilirim? Buradan otuz altıyı bulmaya çalışacaksın ama. üç kere üç dokuz. dokuz kere dört otuz altı. Kapa bunu. Demek otuz altıyı ben sekizle çarptığımda ekoku elde ediyorum. E bunların da o zaman ücretleri bak otuz iki ile dokuzu çarptığımda, otuz altı ile sekizi çarptığımda o gelirin eşit olduğunu görebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, soruyu rahatlıkla ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Ekoku bulman gerekirse de çarpar bulursun alt alta. L G S tarzı sorumuzla devam ediyoruz. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemiyle sulandığında yüzde otuz oranında su tasarrufu sağlanmaktadır. Ali amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemini kullanarak sulamaktadır. Ali amca tarlalarını sulamak için her iki tarlasında da eşit miktarda su kullanmıştır. Bakın yine parçadan bütüne gidiş var.
Bir yerde işte bir su kullanıyorsun, diğerde farklı kullanıyorsun. Ama sonra bunlar eşit miktara gelecekler. Yani en küçük ortak kat yine karşımıza çıktı diyebiliriz. Buna göre Ali amcanın bu tarlalarının tar- alanları farkı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Farkını soruyoruz. Burada arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Tarlanın birine siz yüz metreküp su harcıyorsanız, tamam mı? Diğerine yetmiş metreküp su harcayacaksınız. Neden? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. yüzde otuz tasarruf yaptığınız için gidip de bunu hani böyle farklı sayı seçmeyin. Burada yüz alın. O zaman yüzde otuz tasarruf olduğunda diğer tarlada yetmiş metreküp kullanırsın. Ama bunların eşit olmasını istiyor. Şu an sular eşit mi? Eşit değil. O zaman ne yapacaksın? Bunları eşitleyeceksin. Nasıl eşitleyebilirsin? yüz ve yetmişin en küçük ortak katını bularak. Böl ona. Korsan yöntemden yapalım. yüzü ona böldük on. yetmişi ona böldük yedi. Daha sonra arkadaşlar onu ona böldük bir. yedi tam bölünmedi. yediyi yediye böldük bir. Buradan ne elde ediyorum? Ekokunu yedi yüz elde ediyorum. Şimdi arkadaşlar ekoku yedi yüz. O zaman ben bunları ne yapacağım? Mesela şu tarla için çarpı yedi diyebilirim. yedi yüz olsun. Bu tarla için çarpı on diyebilirim. Yani birine yedi dönüm, birine on dönüm diyebilirim. Yani tarlanın biri yedi dönüm, biri de on dönüm olsun arkadaşlar. Bana bunların farkını soruyor. ondan yediyi çıkardığımda üç ama üç şıklarda yok arkadaşlar. O zaman bunların da katını alabilirim. Çünkü ekokta yedi yüz olmaz da ne olur arkadaşlar? bin dört yüz olabilir. Ya da işte iki bin yüz olabilir. Öyle değil mi? O zaman mesela bin dört yüz olması için ne yaparım? Ben bunu on dört ile çarparım. Bunu da yirmi ile çarparım. yedi çarpı iki on dört. E yetmiş çarpı yirmi bin dört yüz. on dört çarpı yüz bin dört yüz. yirmiden on dördü çıkardığımda altı. Yine yok arkadaşlar. O zaman iki bin yüz olması için harekete geçerim. Nasıl iki bin yüz yaparım arkadaşlar? Şu şekilde yapabilirim. Bu yedinin üç katını aldığımda yirmi bir, yirmi bir çarpı yüz iki bin yüz. Yani biri yirmi bir dönüm, diğeri de otuz dönüm diyebilirim. Onu da üç katını aldım bakın. otuz dönüm diyebilirim. Buradan ne elde ettim bakın. Biri yirmi bir dönüm, biri otuz dönüm. otuzdan yirmi biri çıkardığımda ne elde ettim? dokuz. Yine yok arkadaşlar. O zaman ne yapacaksın? Artık bak şunu yapabilirsin. Hep aradaki fark üç. Aradaki fark da üçün katları şeklinde oluyor. Bak üç, üç dönüm fark farklı. Burada altı dönüm fark var. Burada dokuz dönüm fark var. dört katını aldığında yirmi sekiz dönüme kırk dönüm olacak. E kırktan yirmi sekizi çıkarırsan sen yine ne olarak bulacaksın? on iki dönüm olarak farkı bulacaksın. Bu şekilde yapmış olduk bu sorumuzu da. Hemen diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Yanda bir iş yerindeki iki çırağın farklı kalınlıktaki gümüş ve altın renkli bakır tellerden birini kullanarak yapmış oldukları bobin makaraları görülmektedir. İki tane makara var, görülüyor. Bu bobinlerin her biri için kaç metre tel kullanıldığı ve bu tellerin yüz metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir. Bak şimdi ne kadar kullanılıyormuş? Gümüş olan da yüz yirmi metre tel, altın olan da yüz elli metre tel. Burada yüz metresi on beş liraymış gümüş telin, altın telin de yüz metresi on yedi liraymış. Tamam.
Çırakların yaptığı bobin makaraları için iki renk telden de eşit uzunlukta kullanılmış. Ha, bu tellerin uzunluğunu eşitleyeceğim. Yani ben burada arkadaşlar yine parçadan bütüne gidiyorum. Ekoktan hareket etmeliyim. Yani yüz yirmi ve yüz ellinin ekokunu bulmalıyım. Peki yüz yirmi ve yüz ellinin ekokunu nasıl bulabilirim? Bakın şurada bulalım. yüz yirmi ve yüz elliyi yazdım. Hemen ona bölüyorum. Burası ne oldu? on iki oldu. Burası ne oldu? on beş oldu. Burayı bak normalde böyle yapılmazdı. Hani kolaylık olsun diye böyle yapıyoruz. Ne yapıyorum? on ikiye alıyorum arkadaşlar. ikiye bölüyorum. Ne oldu? altı oldu. Burası on beş oldu. Bölünmedi. Burayı ikiye bölüyorum. Ne oldu? üç oldu. Burası on beş oldu. üçe bölüyorum. Bura bir oldu. Bura beş oldu. beşe bölüyorum. bir oldu. Şimdi arkadaşlar o zaman bunları ben çarptığımda dikkat edin. iki kere iki dört değil mi? dört kere üç on iki. on iki çarpı beş, on iki çarpı beş altmış. altmış çarpı ondan altı yüz elde ediyorum. Yani benim burada bu telleri eşitlemem için altı yüz metrede eşitleyebilirim. Yani bu telleri altı yüz metrede eşitleyebilirim. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Şöyle şuraya alayım. yüz yirmiyi bak ben yüz yirmiyi beş ile çarparım. yüz elliyi de dört ile çarparım. Bunu da şuradan göstermiştim size, hatırlayın. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı on yüz yirmi, yüz yirmiyi yani o ekoku elde ederken arkadaşlar on iki çarpı on yüz yirmiye bak. yüz yirmi çarpı beşten de altı yüz elde edersin. İstersen şuradan da elde edebilirsin bak. beş kere üç on beş, on beş çarpı ne yapar? on beş çarpı on yüz elli. yüz elli çarpı dörtten de elde edebilirsin altı yüzü. O zaman sen yüz elliyi dört ile yüz yirmiyi beş ile çarpıyorsun. Yani bundan beş makara, bundan dört makara alıyorsun diye düşünebilirsin. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. altı yüz metre olduğunda arkadaşlar, şimdi altı yüz metre yaptınız diyelim. Bundan altı tane kullanacaksınız. Bundan altı tane kullanacaksınız. Ayrı ayrı çarpmayın. on beş, on yedi daha otuz iki. otuz iki altı ile çarpıldığında altı kere iki on iki, elde var bir, altı kere üç on sekiz, bir elde olduğu için arkadaşlar on dokuz, yüz doksan iki yapıyor. Ama burada diyor tellerin toplam maliyeti sekiz yüz ila bin lira arasında olmuştur diyor. Demek ki yüz doksan iki lira şu an arkadaşlar bunların yaptığını karşılamıyor. Ne yapmam lazım? Bunun da katını almam lazım. yüz doksan ikinin katını alırken ben bunun beş katını alsam arkadaşlar, bir deneyelim bakalım. beş katını aldığımda beş kere iki on, elde var bir, beş kere dokuz kırk beş, bir elde olduğu için kırk altının altısı elde var dört, beş kere bir beş, dört elde dokuz yüz altmış yap. Bak sekiz yüz ile bin arasında mı dokuz yüz altmış? Evet arkadaşlar. O zaman bunun beş katı alınıyorsa şu makaraların da beş katı alınması lazım. beş dört daha dokuz makara vardı. Bunun da beş katını aldığımda toplam kırk beş tane bobin makarası yapılmıştır. Doğru cevabımız Adana olmalıdır diyoruz. Yine mükemmel bir soru çözmüş olduk değerli arkadaşlar. İki öğretmen uzaktan eğitimle ders yapmaktadır.
Bununla ilgili bilgiler tabloda verilmiştir. Diyor ki öğretmenler Ali ve Selin ilk derse on otuzda başlıyor Ali, son ders saati de on beş sıfır sıfırda başlıyor. Selin ise bundan sonra bitiriyor artık. Selin ise onda başlıyor, on dört sıfır sıfır son ders saati. Ali öğretmenin eğitimleri yirmi dakika ders, sonrasında on dakika mola. Selin öğretmenin eğitimleri on beş dakika ders, sonrasında beş dakika mola şeklindedir. Yani o zaman Ali öğretmen otuz dakikada bir derse başlıyor demek istiyor aslında sana. Ali öğretmen otuz dakikada bir derse başlıyor arkadaşlar. Selin öğretmen ise on beş dakika ders, beş dakika mola olduğu için Selin öğretmen de her yirmi dakikada bir yeni derse başlıyor diye düşünebilirsiniz. Buradan bunu anlıyoruz. Buna göre iki öğretmen gün içinde kaç defa aynı anda derse başlarlar? Şimdi aynı anda derse başladıkları için yine ne olacak? Parçadan bütüne gidiyorsunuz. O zaman aynı anda olması zaten bir kere ortak kat demek arkadaşlar. En küçük ortak kattan hareket edeceğiz. Fakat bunlar aynı anda derse başlamamışlar. Biri on otuzda başlamış, biri onda başlamış. O zaman bir kere bunlar ne zaman acaba ilk defa birlikte başlıyorlar? Bunu da bulmamız gerekiyor. Şimdi Ali öğretmen on otuzda başladı. Bir dahaki dersi ne zaman olacak? on bir sıfır sıfırda olacak. Bir dahaki dersi ne zaman olacak? on bir otuzda. Bir dahaki dersi ne zaman olacak? on iki sıfır sıfırda nokta nokta böyle devam edip gidecek. Peki Selin öğretmenin nasıl olacak? Selin öğretmen onda başladı. Daha sonra yirmi dakika ekleyecek. on yirmide başlayacak. Daha sonra bir yirmi daha ekleyecek. on kırkta başlayacak. Sonra bir yirmi daha ekleyecek. on bir sıfır sıfırda başlayacak. Ve dikkat edin artık ilk defa on bir sıfır sıfırda bunlar aynı anda derse başlamış olacaklar. Peki otuz ve yirminin ekokunu aldığımızda arkadaşlar, otuz ve yirminin ekokunu aldığımızda yine konuşulan yöntemden yapabiliriz. otuzu ona böldük üç, yirmiyi ona böldük iki, sonra ikiyi ikiye böldük bir, üçten bölünmedi, üç üçe böldük bir. O zaman on çarpı iki yirmi, yirmi çarpı üçten altmış. Yani ekoklarını ne olarak buldum? Ekoklarını altmış olarak buldum. Yani altmış dakikada bir artık hep bunlar çakışacaklar. İlk çakışma ne zaman oldu? Yani aynı anda derse başladılar on birde. E bundan sonra o zaman arkadaşlar on birden sonra on ikide, sonra on üçte, sonra on dörtte başlayacaklar. Ama on beşteki derste artık Selin'in dersi bitmiş olacak. Yani tekrardan başlayamayacağı için bunlar dört kere aynı anda derse başlamışlardır. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Bir canlı yayının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli arkadaşlar. Böyle canlı yayınları kaçırmamak için YouTube kanalıma mutlaka abone olun. Bildirimleri açın, hatırlatıcı kurun. İ M T Enerji Kampımıza, L G S Enerji Kampımıza katılın. Enerji tavan, eğitime, kampa, çalışmaya, L G S'ye başarmaya devam diyoruz. Birkaç arkadaşımızın e, ismini, yorumunu okuyorum ve bitiriyorum. Umarım arkadaşlar istifade edersiniz bu dersten. Çok güzel bir ders oldu. Fatma Karakurt, e, Cevabı bulmuş herhalde bu arada. Teşekkür ediyorum, nasılsınız demiş. Ee, şöyle bakıyorum. İlayda yenilme. Arkadaşlar çok hızlı geçiyor. Ee, yani hakikaten yetişmek zor oluyor yorumlara. Abdullah Taş'tan Ezgi Bakır, e, Yılmaz Bodur, Fadik G G, e, Hüsne, bak işte yine hemen geçti. Feyza Nur Çoban, e, bir, bir arkadaşımız var ama ismi bir değişik yani, onu okumayacağım. Çok değişik bir isim var. E, Mahmut Yılmaz, İmdat Efe. E, arkadaşlar ben bu canlı yayına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonraki canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.